Şeyh Seyda dedi ki Hazreti hazır ol, gideceğiz. Ben dedi ben hazırım. Bir daha tekrar etti, ben dedi ben hazırım. Bir de ayrıca benim arkadaşlarım da vardır. Arkadaşlarım da gelsinler dedi. Bir kamyon, kaç tane kişi, löküs alın, ondan sonra ibrikleri alın, araba gelecek demiş. O arabayla biz, siz de o arabayı takip edersiniz filan. Nereye gideceği falan söylemiyor. Biz de arabayla 8-10 kişi falan, hiç kimse bilmiyor. Arabayı takip ediyor. Midyat'a geldik, arabayı kaybettik. O taraf bu tarafa bakarken o zaman çok arabalar yoktu. Dediler bir taksi Serdef köyüne doğru gidiyordu. Serdef'te de kendisine Şeyh Halil adında şehit bir halifesi vardı. Oraya gitti ki oradadır. Ondan sonra dedi, ziyaretçiler halk işidi falan geldiler. Diyor ki ziyareti kabul etmiyorum. Allah onların hayrını kabul eylesin. Ben ziyareti kabul etmiyorum. Hepsi gelenler geri gidiyorlar. Sabah oldu dedi, Midyat'a geldik. Midyat halkı bütün toplanmışta ziyaret etmek istiyorlar falandır. O da ziyareti kabul etmiyorum. Diyorlar ki ama arabada çıksın böyle ama suratını görelim. Diyor ki o zaman korlar, amalar diyerek ki gözü olanlar gördü, biz amalar görmedi, onda teessüf falan eder. Sonra kaymakam diyor, şeyhim bu kadar ilha ediyorlar. Ziyaret etsinler, bir tertip alırız, polisler sıraya girsinler, bir giriş, bir çıkış, böyle bu şekilde şeyhini kabul etti. Ondan sonra böyle polisler tedbir aldılar, bir yere giriş, birden çıkışta ziyaret bitti. Diyor, o işte arabadaki bilmem kimleri falandı. Şeyhim nereye arzu ediyorsun gitmeye? Dedi ki geri dönüyoruz. Dedi Serdehal'e geldik. Gelince bir kişi dedi ki Şeyhim Bediüzzaman diyorlar vefat etti. Dedi ki biliyorum. Nasıl bilgi, nasıl şey, kimse böyle şey etmedi, nasıl bildi? Biliyorum dedi. Bir kişi vardı, Seyyid, ismi Seyyid Ali diyorlar. Şeyh Seyda'yı sırtıma alır gezdirirdim diyor, büyüktü.
Dedi ki eline gittim, elini öptüm. Şeyhim dedim, sen hilaf-ı adet, evet böyle daima irşada giderken haber verirdi, müridler gelirdi, şey gelirdi. Sen şimdi böyle kimseye haber vermeden ondan sonra böyle hemen gidip de gelmenin sebebi nedir? Merhum Bediüzzaman'ın vefatını gördüm. Ruhunu mevteler içinde gördüm. Bildim ki ölmüş filandır. Sıkıntından dolayı böyle bir cevlan etti falan.
Bu özverili çalışmalar şeyhlerin ferman yılı olan 1926'ya kadar sürer. Bu büyük alimin dergahı ve mensupları da bu fermandan nasibini alırlar. Şeyh Seyda el-Cezeri ve ailesi bu olaydan dolayı memleketlerini terk etmek zorunda kalarak Cizre'nin doğusunda İngilizlerin işgalinde olan topraklara geçerler. Tek aile ve tek medrese olarak sayılan Şeyh Hüseyin Basreti ve Şeyh Reşit Dirşevi Hazretlerinin evlatlarıyla birlikte Çiftlik denilen Cizre'ye yakın bir köyde kalırlar. Daha sonra Musul'a giderek oraya yerleşirler. Musul'daki hicretlerinde yabancılardan sadece iki talebeyi yanında götürür. Musul'da asrın en büyük mücevvidi sayılan Şeyh Muhammed Salih el-Cevvadi ile tanışır ve ona medrese ilimlerinden ders verir. Şeyh Seyda kendisine medrese ilim icazetini verir. Şeyh Seyda Hazretleri de Şeyh Muhammed Salih el-Cevvadi'den kıraat derslerini ve icazetini alır. 1928 yılında memleketleri sükûnete kavuşunca Şeyh Seyda Hazretleri aile efradıyla birlikte tekrar Cizre'ye geri döner. Bu hengameden sonra gerek medresenin gerekse dergahın namı iyice yayılır. Bu arada Şeyh Seyda, Şeyh Hüseyin Basreti'nin torunu olan Tayyibet Hatun'la evlenir. Bu evlilikten Tayyibet Hatun'un ilk erkek çocuğu olan Muhammed Nurullah 1948 yılında dünyaya gelir. Ardından Ömer Faruk, Muhammed Baki ve Abdullah Veli isimli çocukları dünyaya gelirler. Şeyh Seyda Hazretlerinin daha önceki zevcelerinden olan Rabia Hatun'dan Ataullah, Meryem Hatun'dan ise Saffet Efendi dünyaya gelmiştir.
Şeyh Seyda Hazretleri bütün çocuklarını kendisi gibi medrese ortamında büyütmüş ve hepsini ilme yöneltmiştir. Büyük oğlu Muhammed Nurullah Efendi daha çocuk denilen yaşta ilmini tamamlamıştır. Diğer kardeşleri ise tahsilini bırakmamış, onlar da ağabeyleri gibi ilmini bitirmiştir. İlimde ve tasavvufta derya olan Şeyh Seyda, kendisi gibi bütün aile fertlerini Allah yolunda ilim öğrenmeye çağırmış ve muvaffakiyete ermiştir. Keramet, Allah'ın salih kullarına bir lütfudur. Peygamberlerin tebliğ amacıyla inanmayan insanlara gösterdiği mucizeleri gibi. Peygamberlerde mucize, evliyalarda keramet vardır. Kulun olağanüstü harikalar göstermesi için peygamber olması gerekmez. Allah peygamberlere mucize verdiği gibi veli kullarına keramet verebilir. Keramet gerçekten var mıdır diye soranlara geçmişte yaşamış veli insanlar örnek verilebilir. Örneğin Kur'an-ı Kerim'de Meryem kıssası anlatılırken şöyle buyrulur. Estaizu billah. Sakın mahzun olma. Rabbin senin altında bir su arkı vücuda getirdi. Hurmanın dallarını kendine doğru silkele. Üzerine derilmiş taze hurmalar dökülsün. Halbuki Hazreti Meryem peygamber değildi ve bu harikulade haller kendisinde vuku bulmuştu. Yine Neml suresinin 38 ve 40. ayetlerinde bahsi geçen Hazreti Süleyman ile Belkıs vakası kerametin varlığına en güzel delildir. Belkıs'ın sarayını göz açıp kapayıncaya kadar Hazreti Süleyman aleyhisselam'ın yanına getiren Asaf İbni Berhiya isimli zat peygamber değildi. Görüldüğü gibi kerametler haktır. Ancak irşat maksadıyla keramet gösterilebilir. Muteber olansa gizliliktir. Dedik ya, Allah'ın salih kullarına birer lütfudur kerametler. Şeyh Seyda'nın da salih bir kul olduğunu ve kendisinde nice kerametler bulunduğunu onu tanıyan herkes bilir. Şeyh Seyda Hazretlerini bizler görmedik. Fakat onu gören ve kerametlerine şahit olan insanlar bakın nasıl anlatıyor.
Şimdi bazen diyorlar Şeyh Seyda Hazretleri'nin kerametlerini, en büyük keramet takva ile amel etmektir. O titizliği ölüme kadar götürebilmektir. Hal ve hareketi sünnete uygun olmaktan daha büyük bir ikram var mı Cenab-ı Allah'tan? Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bir kuluna ikramda bulunmak istiyorsa ona takvayı nasip eder. Sünnetle amel etmeyi nasip eder. Bundan başka keramet aramak yanlıştır. Hatta birisi Şeyh Efendi'ye sormuş, Şeyh Hazretleri. Ben sordum. Değil mi efendi, böyle herkes diyor Şeyh Seyda'nın kerametleri var, o şöyledir, böyledir. Biz şey, böyle çok yakındayım, şey görmedim. Tabii bu şeylerden kızıyordu. Nedir keramet nedir? Müslümanız yetmez mi bize? İbadet ehliyiz yetmez mi bize? Yetmez mi bu bize? Nedir keramet? Kuşlar da uçuyorlar, sihirbazlar da acayip şeyler yapıyorlar. Önemli olan Cenab-ı Allah Celle Celaluhu rızasına mazhar olmaktır. Bundan daha büyük bir keramet var mı? Cenab-ı Allah böyle bir imkanı, fırsatı bir kuluna verdiği zaman en büyük ikram budur. Dedi, sorduğum zaman dedi bir seyitti tabi. Seyitlere çok saygısı vardı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan dolayı. Çok hürmet ederdi. Hiçbir zaman böyle şey yapmazdı onlara. Mutlaka bir seyit geldiği zaman da mutlaka ayağa kalkardı. Mutlaka ayağa kalkardı. Dedi seyit, dedim efendim, dedi sen ne zamandan beri buradasın, yanımdasın, beni biliyorsun. Dedi efendim valla çok oldu, yani yaşım geçti artık. Dedi böyle Allah'a çok şükür bu bir meth değildir fakat sen söyledin de ben söyle. Şer'a muhalif bir hareket gördün mü benden? Dedim efendim bildiğim kadarıyla haşa mümkün değildir. Dedi bundan daha büyük bir ikram var mı Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Cenab-ı Allah bizi muhafaza etmiştir. Yoksa kendi beceriliğimizle ve kendi kabiliyetimizle değil, Cenab-ı Allah'ın tevfiki bile olmuş. O da en büyük keramet. Dedi başka keramet arama, ayıptır. Ki doğrusu olan budur. Bak işte ilmin getirdiği bu metanet. Bu çok önemli. Çünkü ilim olmazsa insan kendine hakim olamıyor. Biraz ibadet yapıyor sanki böyle dünyanın bilmem nesi olmuş gibi artık kerametlerle kalkıp yatıyor. Ayıp. İşte şeyler değildir. Yani.